Müsaade ederseniz bir ara yoklama yapmak istiyorum. Çünkü bunlar durmadan kaytarabiliyorlar. Süslü Süleyman ve saz arkadaşları. Orada mısınız? Tamam. Bir de konuk bir oyuncu alacağız. Ama bizle bir süre gelecek. Demirören var. Acayip de bir ismi var. Demirören, sert adam da böyle demirleri ören filan bir adam. Ancak ona da bir isim vereceğim. Çünkü o isme layık değil. Bir de Yıldırım Demirören. Böyle bir isim, böyle bir adam. Adana bölgesinde pamuğa, Çukurova'da pambık derler. Bundan sonra bu arkadaşı Pambık Ören diye yoklamalarda sayacağım. Pambık Ören deyince anlayın bu. Tamam mı kardeşlerim? Pelikancılar hep kaytarıyorsunuz, farkındayım. Vallahi kaytarıyorsunuz, billahi kaytarıyorsunuz ama sizin peşinizi bırakmam. Bana neler yaptınız. Sizi bırakmayacağım. Ancak bu ara Süslü Süleyman ve saz heyetine taktığım için onlardan devam edeceğim.
ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი, ატექნა ფოტომი ამბე საკვალი შემონათვალი. ალსნაფოტი ჩამოქონდა ალვის ხის ჩამონათალი, ატექნა ფოტომი ამბე საკვალი შემონათვალი. ანნანანი ნინაო.